Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar, hoş geldiniz. Yıllık olacak. Kayıp kalitemiz yok. Her zaman hastalar Akdeniz Üniversitesi'ne gelirler. Verecektir bundan sonra. Evet, merhabalar. Nasılsınız Haluk Bey?
Güzel olmuş hocam.
Evet, çok güzel oldu.
Yaşadığımız ilk defa görmüş. Salonda yemekhanemiz çok güzel.
Ya bir de şöyle bir 2024'ün son ayında yeni hastane ihalemizi yaptık. 9 yataklı hastanemize de ihale sonrasında hemen başlandı. Oradaki en önemli kriter bizim açımızdan çok hızlı hastaneyi devralmaktı. 18 ay gibi bir zaman belirlemiştik. İhalede de bu uygun görüldü. 18 ayın sonunda umuyorum 2026'nın ortalarında en geç hastanemize kavuşacağız. 9 yataklı bir hastane olacak bu. Ve 200-300'e yakın yoğun bakım yatağı olacak. Bizim yola çıkmamızın en büyük nedeni bir, üniversitemizin artık eski bir bina olması vesilesiyle dayanıklılıklara bazı sıkıntılar vardı. İkincisi de yoğun bakım yatakları Antalya'ya yetmiyordu. Hatta birçok sıkıntılı durum yaşadık biliyorsunuz. Bu anlamda Akdeniz Üniversitesi birçok hastanemiz var evet, ama Akdeniz Üniversitesi'nin yeri çok başka. En komplike hastalara Akdeniz Üniversitesi Hastanesi bakıyor. Bu tartışmasız bir gerçek. Bu anlamda bu komplike hastalara gideceği başka bir yer olmadığı için ve sadece Antalya bölgesi de değil, birçok şehirden, ben bunu gururla söylüyorum, çok da mutluluk duyuyorum bundan. Birçok şehirden hasta geliyor bize ve çoğunda yoğun bakım ihtiyacı olduğu için bize geliyorlar. Çünkü yoğun bakımın bakımı da farklı ve sonraki süreçte de komplike tedaviler de çok başka Akdeniz Üniversitesi'nde. Bu anlamda umuyorum bir buçuk yılın sonunda çok ciddi bir ferahlama sağlayacak sağlık sektöründe. Aynı zamanda sağlık turizmine de çok ciddi katkıları olacak. Çünkü yepyeni bir hastane ve daha ferah alanları var. Yoğun bakımları daha büyük olacak, daha ciddi yatak sayısı olacak. Bu anlamda da sağlık turizmine çok ciddi katkısı olacağından da eminim ben. Çünkü gelen hasta, sağlık turizmi hastası elbette parasını cebine koyup gelen hasta ve Baktığı zaman koşulların daha iyi olmasını bekliyor. Elbette en önemli şey sağlık turizminde sunduğunuz sağlık hizmetinin kalitesi. Ama yine de ortamın da hoş olması onlar açısından çok avantajlı. Biz bu fiyatları arttırmak anlamında mekanın daha kaliteli olması da bizim işimize yarayacaktır diye düşünüyorum. Teşekkürler. Sağ olun İbrahim Bey. Tabii ki, aynen. Bu hastanemizin birkaç farklı özelliği var. Birkaç ilki yaşıyoruz hep beraber. Birincisi sürdürülebilir bir hastane. Ne demek istiyoruz? Yeşil bir hastane, enerjisini, suyunu bir şekilde en ideal şekilde kullanacak bir hastane. Yağmur suyu keza öyle. Artı çıkardığımız taşı, toprağı da yine başka bir yerde kullanıyoruz. Zemini sağlamlaştırmak için kullanıyoruz. Bu anlamda her şekilde yeşil ve sürdürülebilir bir hastane olacak. Ve metrekareye baktığınız zaman da hiçbir alanı boşa harcamadık. Kocaman kocaman ölü alanlar yok. Bu anlamda hem fonksiyonel bir hastane olacak hem de metrekareye baktığınız zaman daha ucuz bir hastane olacak. Yani çok ciddi bir devlete katkımız olduğunu düşünüyorum. Çok önem verdik. Aldığımız paranın çok çok fonksiyon olarak çok ciddi getirisi olsun diye uğraştık. Bunu hem dış tasarımda hem iç tasarımda bunu uğraştık. Bu anlamda 18 ay sonra umuyorum bunu hep beraber göreceğiz. Sağlık turizminde de bu yeni hastanenin çok ciddi katkısı olacağını düşünüyorum. Sadece hastanemize değil, Antalya'ya çok ciddi katkısı olacak. Çünkü birçok sektör bundan nemalanacak. Hangi sektörler bunlar? İşte otelciler, restoranlar, marketler, eczaneler. Bu anlamda sadece Akdeniz Üniversitesi değil, Akdeniz, Antalya ve etrafındakiler de bundan faydalanacaklar diye düşünüyorum. 18 ay sonra inşallah hep beraber ilk hastayı aldığımız zaman bunun faydalarını göreceğiz. Ben büyük bir heyecanla bekliyorum.
Hocam kapasite artırımını da rakam olarak duyabilir miyiz?
1200 yataktan 2100 yatağa çıkacağız. Şu anda 120 de yoğun bakımımız varken bunu 330'a yaklaştıracağız inşallah. Bu anlamda çok ciddi bir artırıma gidiyoruz. Önceki binalarımızın da bir kısmı dediğim gibi şeye bağlı. Depreme dayanıklılıklarına bağlı şekilde bir kısmı yıkılacak, bir kısmı da revize edilecek. Güzel bir kompleks olacak diye düşünüyorum. Biliyorsunuz en büyük sıkıntımız bizim çocuk hastanemiz yok. Bu geriye kalan binaların büyük büyük bir kısmı da çocuk hastanesi olarak kullanılacak. Çocuk hastanesinin olmaması da bence büyük bir kayıp bir şey, Antalya gibi büyük bir şehir için. Bu anlamda o da bir kazanım olacak bizim için.
Hocam hasta yakınları için bir konuk evi vesaire düşünün.
Teşekkür. Bir konuk evi yapmıştık zaten biliyorsunuz. O konuk evinden çok memnun insanlar. O da iyi bir proje oldu. Çünkü cüzi bir fiyata insanlar temiz ve üniversitenin içinde konaklayabiliyorlar. Hatta bugün bununla ilgili bir bildirim aldım. İstanbullu bir hastamız buraya gelmiş ve kemoterapi görüyor, radyoterapi görüyor. Burada kalmak durumunda. Bundan memnuniyetini ifade etti bize. Hem ucuz hem hizmet çok temiz ve kaliteli. Bu anlamda şu an için ekstra bir otelcilikle ilgili bir farklı bir düşüncemiz yok açıkçası. Ama zamanı gelir, gün gelir, planlamak gerekirse planlanır ama ona teşekkür ediyorum. Kilit grubu yaptı onu da bize. Ve tekrar onları da bir analım, anmadan geçmeyelim. İyi ki varlar. Hakikaten çok önemli bir hizmet oldu üniversiteye ve Antalya'ya. Sağ olun. Evet, hafta sonu öyle.
8 arası işbaşı yapıyoruz. Hafta sonu da aynı şekilde devam ediyor.
Yoksa 18 Antalya sabah.